Cümlenin ögeleri bulunurken yükleme bazı sorular sorulur. Örneğin bu akşam çay bahçesinde arkadaşının yaş günü kutlaması yapılacak cümlesinde yapılacak yüklemine yapılacak olan ne diye sorduğumuzda özneyi, ne zaman sorusuyla zarf tamlayıcısını, nerede sorusuyla yer tamlayıcısını buluruz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden daha az öge vardır? Evet, A seçeneğinde hazırladı yüklem. Kim hazırladı? Birçok meraklı özne. Bakın burada Perseid göktaşı yağmurunu izlemek için zarf tamlayıcısı, yine şehir dışından uzak alanlarda hem fotoğraf çekimi hem de çıplak gözle bu şöleni seyredebilmek için derken arkadaşlar bu da zarf tamlayıcısıdır. Programlar nesnedir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet öge vardır. Yine B seçeneğinde gözlemledi yüklem. Neyi gözlemledi? Perseid meteorlarını, nesne. Kim gözlemledi? Yürüyüş, doğa yürüyüş grubu Patika, öznedir. Nerede? Antalya'da bakın. Burası yer tamlayıcısıdır. Yine beş Ağustos Cumartesi yirmi birden üçe kadar Orta Bey Dağları kuşağında bu kısım yine yer tamlayıcısıdır. bin altı yüz bin yedi yüz rakımda gece yürüyüşü yaparken derken de arkadaşlar burası zarf tümlecidir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane öge vardır B seçeneğinde de. C seçeneği görünüyor yüklem. Ne görünüyor? Perseid meteor yağmuru özne. En iyi gece yarısından gün doğumuna kadar olan süreçte ne zaman diye sorduk ve burayı bulduk arkadaşlar. Burası da zarf tümlecidir. üç öge vardır. Halk arasında göktaşı olarak da bilinen meteorlar öznedir arkadaşlar. Gökyüzünde konumlanan cisimlerden kopan küçük parçalara verilen addır, yüklemdir. D seçeneğinde de iki öge vardır. En az kaç öge vardır diyordu. Hangi seçenekte vardır diyordu. Doğru yanıtımız D seçeneği olmalı.